سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس.
Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, bir önceki konuşmamızda Mescid-i Aksa'nın niçin önemli olduğunu, özelliklerini, üstünlüklerini maddeler halinde anlatmaya çalışmıştık ve son olarak demiştik ki Mescid-i Aksa'nın bir üstünlüğü, bir özelliği daha var. O da Mescid-i Aksa'da namaz kılmanın faziletli kılınmış olması dedik ve bunu bir sonraki konuşmamızda ayrıca ele alalım demiştik. İnşallah Azze ve Celle bu konuşmamızda ele alacağımız konu bu olacak. Buhari ve Müslim'in rivayet ettiklerine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki: La tuşeddur rihalu illa ila thalathati mesacide. Sefer, yolculuk ancak şu üç mescide yapılabilir. Sadece bu üç mescitten birine yolculuk, sefer yapılabilir. Birincisi el mescidil haram, Mescid-i Haram'dır. İkincisi ve mescidir Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatü vesselamın mescididir. Başka bir rivayetteki lafızda ve mescidi hâzâ, benim bu mescidim, yani mescidi nebevidir. Üçüncüsü de ve mescidil aksa. Üçüncüsü de Mescid-i Aksa'dır. Yani kardeşlerim, bu üç mescidin dışındaki herhangi bir mescide, o mescidin faziletli olduğuna inanarak, diğer mescitlerden ayrıcalıklı, daha üstün olduğuna inanarak, orada işte ibadet etmek, namaz kılmak daha ecirli diye bu üç mescidin dışındaki herhangi bir mescide yolculuk etmek, seferde bulunmak caiz değildir kardeşlerim. Çünkü fazilet, ayrıcalık sadece bu üç mescitte vardır. Bu üç mescidin dışındaki diğer mescitlerde ise böyle bir durum söz konusu değildir. Birbirlerine bir üstünlükleri yoktur. Birbirleriyle eşit konumdadırlar. Dolayısıyla kardeşlerim, buradan anlıyoruz ki Mescid-i Aksa'yı ziyaret edip orada namaz kılmak müstahap kılınmıştır. Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize şu haberi naklediyor. Diyor ki enne Süleyman ibn Davud sallallahu aleyhi ve sellem, Davud aleyhisselamın oğlu Süleyman aleyhisselam lemma bena beytel makdis, Mescid-i Aksa'yı bina ettiği zaman, Mescid-i Aksa'nın binasını, yapımını tamamladıktan sonra bitirmiş. Se'alallah azze ve celle hilalen thalaseten. Allah azze ve celle'den üç şey istemiş. Üç duada bulunmuş. Birincisini naklediyor Efendimiz, ikincisini naklediyor, üçüncüsüne gelince diyor ki Mescid-i Aksa'nın binasını bitirdiği zaman diyor Allah Azze ve Celle'den şunu istedi. En la ye'tiyehu ahadun. Ya Rabbi bu Mescid-i Aksa'ya hiçbir kimse gelmez ki. Hiçbir kimse girmez ki. Nasıl bir kimse bu? La yenhezuhu illa salatu fihi. O kişiyi Mescid-i Aksa'ya gelmeye sevk eden, onu hareketlendiren, evinden çıkartan tek sebep orada namaz kılma isteği. Niyeti sadece bu olup Mescid-i Aksa'da namaz kılmak amacıyla bir kimse Mescid-i Aksa'ya gelmez ki sen o kimseye şu ikramda bulunmanı isterim. En yuhricehu min hatiyetihi ke yevmi veledethu ummuhu. Annesinin doğurduğu günkü gibi günahlarından çıkmasını, yani bütün günahlarının affedilmesini senden istiyorum diye Süleyman Aleyhisselam'ın Allah Azze ve Celle'den bunu talep ettiğini bize haber veriyor. Bu okumuş olduğum hadis kardeşlerim Nesai, İmam Ahmed ve İbn-i Mace rivayet ediyor. Ve bu hadisi İbn-i Hacer Askalani, Elbani ve daha diğer muhaddisler sahih olduğunu söylüyorlar. Bakın İbn-i Mace ve Tabarani bu rivayetin devamı olarak Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın şunu dediğini rivayet etmişler. Emmesnetani, Süleyman Aleyhisselam'ın bu üç isteğinden ilk isteği fakat u'tiyehuma, ona verilmiştir. Allah tarafından kabul edilmiştir bu. Ve ercu en yekune kad u'tiye thâlise. Bu nakletmiş olduğum üçüncü isteğinin de verilmiş olmasını umarım diyor Efendimiz. Alimlerimiz diyorlar ki burada umarım demesinin anlaşılıyor ki Süleyman Aleyhisselam'ın bu istediği duada kabul edilmiş, ona verilmiş. Bakın kardeşlerim, İbn Ömer radıyallahu anh Mescid-i Aksa'yı ziyaret ettiğinde Süleyman Aleyhisselam'ın bu duasındaki ecri elde etmek için Mescid-i Aksa'da susamasına rağmen su içmemiş, orada sadece namaz kılmış. Oradakiler demişler ki yani sana su verelim, susadın, susuzluğunu gider. Denilince o da demiş ki ben namaz haricinde Mescid-i Aksa'da başka bir nimetle nimetlenmeyeceğim. Mescid-i Aksa'dan çıkana kadar susuz kalacağım. Çünkü ben Mescid-i Aksa'ya sadece namaz kılmak için geldim. Namazdan başka bir şey yapmayacağım diyor. Kardeşlerim, Sahabe radıyallahu anh Mescid-i Aksa'yı ziyaret edip orada namaz kılmayı çok arzulamışlardır. Nitekim Ebu Ubeyde bin Cerrah, müminlerin annesi Safiye annemiz Muaz bin Cebel, Abdullah bin Ömer, Halid bin Velid, Ebu Zer el-Gifari, Ebu Derda ve başka birçok sahabe kardeşlerim Mescid-i Aksa'yı ziyaret edip orada namaz kılmışlardır. Kardeşlerim, bütün ümmetin ittifakıyla Mescid-i Aksa'da kılınan, yani önceki konuşmamızda söylemiştik, o 144 dönümlük büyük alanın herhangi bir yerinde kılınan bir namaz diğer mescitlerde kılınan namazdan daha faziletlidir. Ecir katlanıyor. Bunda ümmet arasında hiçbir ihtilaf yok. Peki faziletli ama ne kadar faziletli? İşte burada alimlerin ihtilafı var. Çünkü bu konuda birbirinden farklı rivayetler gelmiş. Bir rivayete göre İmam Ahmed'in rivayet ettiği bir rivayete göre Mescid-i Aksa'da kılınan bir namaz Mescid-i Haram ve Mescid-i Nebevi'nin dışındaki diğer mescitlerde kılınan 1000 namazdan daha faziletlidir. 1000 namazdan daha faziletli şeklinde geçiyor bu rivayette. Bir başka hadise göre ki gördüğüm kadarıyla Müslümanlar arasında daha çok bu biliniyor. O rivayete göre de Mescid-i Aksa'da kılınan bir namaz 500 namaza denktir diyor. 500 namaza denktir. Bu diğerinden farklı. Hakim'in, Taberani'nin ve Beyhaki'nin rivayetlerine göre ise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. Benim mescidimde kılınan bir namaz, Mescid-i Nebevi'de kılınan bir namaz, Mescid-i Aksa'da kılınan 4 namazdan daha faziletlidir diyor. Şimdi biz başka rivayetlerden biliyoruz ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidinde, Mescid-i Nebevi'de kılınan bir namaz, Mescid-i Haram dışındaki diğer mescitlerde kılınacak 1000 namazdan daha faziletlidir. 1000 namazdan daha faziletli. Şimdi hadiste ne diyor? Mescid-i Aksa'da kılınan 4 namazdan daha faziletlidir diyorsa buradan biz anlıyoruz ki Mescid-i Aksa'da kılınan bir namaz 250 namaza denk geliyor. Çünkü 1000'i 4'e böldüğümüz zaman 250 oldu. 250, 250, 500, 500, 750 ve sonra 1000. Sen 4 defa namaz kıldığın zaman Mescid-i Aksa'da, Mescid-i Nebevi'de kılınan namaz daha faziletli oluyor ki hadiste de geçtiği üzere 1000 namazdan daha faziletlidir diyor. O zaman bu rivayete göre 250 namaza denk geliyor. Bakın bir 1000 namazdan daha faziletli rivayeti var. Bir 500 namaza denktir rivayeti var. Bir de 250 namaza denk olduğu rivayeti var. Bu son olarak okumuş olduğum rivayete kardeşlerim İmam Hakim, İmam Zehebi ve Elbani sahih diyorlar. Ve Elbani bakın başka bir yerde de diyor ki Mescid-i Aksa'da namaz kılmanın fazileti hakkında gelmiş olan rivayetlerin en sahihi budur diyor. 250 namaza denk geldiği rivayeti daha tercihe şayandır diyor. Hatta bakın Şeyh Abdülaziz At-Tarifi günümüzün en büyük muhaddislerindendir kendisi. O da bakın şunu söylüyor. Bana diyor zahir olan, görünen şudur ki diyor, belli bir sayı belirterek gelmiş olan hadisler, yani bu söylemiş olduğum bütün hadisler illetlidir diyor. Hepsi sorunludur ve bir nevi çelişki vardır aralarında, zahiren görünen çelişki vardır.
Yani hepsini zayıf addediyor bu rivayetlerin ve diyor ki bu konuda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan hiçbir şey sabit değildir diyor. İşte 250 namaza denk, 500 namaza denk, 1000 namazdan daha fazla diye böyle şer'an bu şekilde inanmak doğru değildir. Çünkü bu konuda hiçbir rivayet sahih olarak gelmemiş, sabit değildir diyor. Yani biz en azından şunu bilmemiz gerekiyor ki Mescid-i Aksa'da kılınan bir namaz Mescid-i Haram ve Mescid-i Nebevi dışındaki diğer mescitlerde kılınan namazdan daha faziletli, çok ecir katlanıyor. Ama bu rivayetler arasında Allah alem görünen doğruya en yakın tercihe en şayan olan 250 namaza denk geldiğini söylemektir. Allahu alem bissavab. Son olarak İmam Şafii'den rahimahullah gelen şu rivayeti nakledip bitireyim inşallah. İmam Şafii demiş ki Mescid-i Aksa'da itikafa girmeyi isterim. Bunu severim. Bu bana daha sevimlidir demiş. Bunu deyince ona denilmiş ki niçin böyle söylüyorsun? Halbuki Mekke ve Medine mescitleri Mescid-i Aksa'dan daha faziletli. Öyle değil mi? En faziletli mescit Mescid-i Haram'dır. Sonra Mescid-i Nebevi'dir. Ve yeryüzündeki en faziletli üçüncü mescit de Mescid-i Aksa'dır. Daha faziletli mescitler varken niçin bunu söylüyorsun? Denilince İmam Şafii rahimullah demiş ki ben bunu biliyorum ancak ben Mescid-i Aksa'da olarak bütün nebilerin bu mescitte bulunup namaz kılmış olduklarını hissetmek, bunu hayal etmek istiyorum. Önceki konuşmamızda da söylemiştik. Bütün nebileri Allah Azze ve Celle orada topladı ve Efendimiz hepsinin önüne geçerek onlara namaz kıldırdı. İşte orada ben itikaf edip orada ibadet edince bu atmosferi yaşayarak kendi içimde ibadet etmek istiyorum. Bütün peygamberler sanki burada onlar da namaz kılıyorlar. O yüzden bana bu daha sevimlidir, bunu tercih ederim diyor İmam Şafii. İnşallah kardeşlerim yine Mescid-i Aksa ve Kudüs'le alakalı bir başka konuyu alacağız bir sonraki konuşmamızda. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.